Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir duyuru videosunda sizlerleyim. Öncelikle neden video gelmediğini şimdi size bir söyleyeyim. Neden video gelmiyor? Siz buraya takmayın yani şu an. <clears throat> Neden video gelmiyor? Benim yazılar falan başladı. Bildiğiniz kadarıyla herkesin bir yazılısı vardır umarım, tahminimce. Onlar başlamıştır. İşte o yüzden yapamadım. Yani bir de küçük bir aile aksaklıkları oldu. O yüzden çekemedim. Yani hatta belki bile biliyor benim halimi. Hani katlanamıyorum artık kimseye. Nedense. Bunu zaten zar zor çekiyorum. Başım ağrıyor. <clears throat> Zaten videolar gelecek sık sık arkadaşlar da. Yani haftada bir gelir çünkü bu aralar bildiğiniz kadarıyla demiştim hatta daha demin size. O oyunlar yüzünden. Sonra Pixelmon sezon 2 gelecek arkadaşlar. Başka ne olabilir hatırlamıyorum. Videoyu uzatmak amacıyla şu an şeyim, yani nasıl desem, diyecek bir şey bulamıyorum. Hatta Anıl belki zaten çok zor ulaştım bu aralar. Anıl'ın zaten Anıl da hastaydı. Hatta biliyorsunuzdur belki yapı kapışmalarında öksürüyordum. Bu yüzden de video gelmedi. Yani başka bir açıklaması yok. Arkadaşlar şu an bir tane serverda oynuyorum, haberiniz olsun. <clears throat> Eğer gelirseniz beni görebilirsiniz. Size IP atarım. Neyse, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.